Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir saç bakım maskesi, saç çıkarma maskesi, doğal saç boyama yöntemi aynı anda, hepsini aynı anda vereceğim. Gerçekten bu harika bir şey. Ben 3 hafta önce saçlarımı kınalı formül ile, kına ve kahve ile boyamıştım biliyorsunuz. Ve böyle kızılımsıydı saçlarım. Kızıl, hatta mordu. Çok güzel bir renkti. Bu hafta saçlarıma hem bakım yapacağım hem de renklerini biraz değiştirmek istiyorum. Bunun için ben şöyle 2 tepeleme dolu kaşık kahve, Türk kahvesini bu kına yaptığım tencereme alıyorum. Üzerine de bir dolu kaşık Nescafe koyuyorum. Yalnız benimki Gold'la klasik karışıktı. Siz koyu renk olsun istiyorsanız mutlaka klasik, yani koyu renkli kahveyi kullanın. Hemen üzerine yarım su bardağı su ekledim. Şöyle bir ocakta kaynayıncaya kadar tutacağım ben bunu. Eğer telvesini de kullanacağım ben. Siz telvesini kullanmak istemezseniz birazcık daha suyunu fazla koyup süzün lütfen. Suyunu süzün ama telvesiyle yapmanızı tavsiye ederim. Fakat telvesiyle yaptığınızda biraz yıkarken insanı uğraştırıyor kahve telvesi. Saçınızdan bir 3-4 dakika uğraştırıyor sizi akıtmak için. Biraz zor çıkıyor, onu söyleyeyim. Ona göre isterseniz telvesiyle kullanın, isterseniz de süzerek sadece suyunu alın. Bunun için de 5 yemek kaşığı maya kullanacağım. Kuru maya kullanacağım ben. Eğer siz yaş maya da kullanabilirsiniz. Siz yaş maya kullanacaksanız saçlarınız benimki kadarsa 3 tane yaş mayayı kullanabilirsiniz. Maya doğada bulunan bir mikroorganizmadır ve mayalar içerisinde bulunan protein, vitamin ve mineraller ile sağlıklı bir besin kaynağıdır. Saçlarımız için de çok sağlıklıdır. B vitaminleri yönünden çok zengindir ve maya tarihi yeryüzünde çok eskidir. Yani milattan öncesine dayanır mayanın tarihçesi, öyle söyleyeyim. Hemen şöyle ılık su, yanıma bir su bardağı ılık su aldım. Mayamı o sudan azar azar ekleyerek karıştıracağım. Suyu ekledikten sonra mayanın başından ayrılmayın lütfen. Ben birkaç dakika ayrıldım suyu ekler eklemez. Karıştıramadım o esnada ve mayam şu şekilde böyle hemen sertleşti. Yani hemen karıştırmanız gerekiyor. Hızlı bir şekilde hiç beklemeden suyu ekledikten sonra mayayı hızlı hızlı karıştırmanız gerekiyor. Bakın benimki toplandı bir araya. Biraz dağıtmam zor olacak ama sabırla yavaş yavaş 2-3 dakika işim uzadı. Ben bunu sabırla yumuşatacağım suyun içerisinde. Yalnız bu safhada böyle olursa sizinki de fazla su eklemeyin. Az su içerisinde bunu ezmeniz, kıvamını ayarlamanız daha kolay olur. O yüzden de ben şimdi su eklemeden bu şekilde bir önce bu mayayı bir iyice eriteceğim.
Şöyle söyleyeyim, maya maskesini saçımıza yaptığımız zaman inanın saçlı deriden saç çıkarıyor. Aynı zamanda besliyor. Çünkü kendisi bir yararlı bir mikroorganizma. Mikroorganizmaların da yararlıları ve zararlıları var. Mayalar da yararlı mikroorganizmalardan, bizim için faydası olan mikroorganizmalar bunlar. Ve saçımızdan gerçekten saç çıkarıyor. Saç dökülmeniz varsa saç dökülmenizi durdurur. Saçlarınız gürleşir, parlaklaşır. Çünkü B vitaminleri ve protein yönünden çok zengin. Yalnız şöyle bir şey de söyleyeyim. Maya maskesini yüzünüze, gözünüze, boynunuza sakın ha sakın sürmeyin. Çünkü yüzünüzden de kıl çıkarır. Onu söyleyeyim ben size. Kesinlikle yüzünüze maya maskesi yapmayın. Yüzünüzde tüylenme olur. Hemen kaynatmış olduğum kahvemi ben telvesiyle beraber mayama ekliyorum. Şu şekilde hemen üzerine alıyorum. Birazdan da kıvamını iyice ayarlayacağım. Bir 15 dakika kadar dinlendireceğim ve maya bakterilerinin çalışmasını bekleyeceğim. Onu da size göstereceğim çalıştıkları aşamayı. Ve ondan sonra saçlarıma uygulayacağım ben maya maskesini. Saçımı diplerden başlayarak uca doğru süreceğim. Ve saçımın üzerine bir poşet, temiz bir poşet geçireceğim ya da streç sarabilirsiniz. Bu şekilde üzerine de bir tülbent bağlayıp ya da eski bir şapka geçirerek 3-4 saat bekletin. Sonra ılık suyla akıtın. Saçlarınızın uç kısmına çok az saç kremi sürebilirsiniz kolay tarayabilmek için. Yalnız saç kremini diplere doğru sürmeyin lütfen. Saçınızdan mayayı ılık suyla akıtın. Sonra şimdi burada da bir saç yıkamayı tarif etmek istiyorum. Sonra saçınızı soğuk suya tutun. 10-15 saniye kadar soğuk suya tutun. Sonra tekrar ılık suya tutun. Tekrar soğuk suya tutun 10-15 saniye. Soğuk suya dayanamadığınız anda hemen ılık suya çevirin. Çok zorlamayın kendinizi. Bu işlemi bir 4-5 defa yapın. Bu yıkama şeklini sadece bu boyayı akıtırken değil, her zaman duş yaparken yapın ve daha sonra saçınızı soğuk suyla, en son soğuk suyla durulayıp çıkmaya çalışın. Havluyu saçınızda çok bekletmeyin. Bir 15 saniye kadar bekletin havluyu. Hemen çıkarın sonra ve saçlarınızı saç kurutma makinesiyle kurutabilirsiniz. Bakın yarım su bardağı suyum kaldı. Onu kullanmadım. Şu şekilde kıvamı çok sulu şu anda. Biraz bekleyeceğim. Bekleyince bu mayalar çalışmaya başlayınca kıvamı çok güzel olacak. Dediğim gibi saç kurutma makinenizle saçınızı istediğiniz gibi kurutun. Saç kurutma makinenizin arada bir kordonun dahil bütün her yerini temiz bir mikrofiber bezle silin. Saç kremini şampuan yapmadan önce uygulayın. Şampuandan sonra saç kremi sürmeyin. Ben sürdüm ve şu şekilde saçlarımı yıkadım. Bakın bugün biraz işte hava karanlıktı bunu yaptığımda. Şu anda flaş ışığı açık çektiriyorum. Saçımın rengini gördünüz mü? Flaş ışığı açık olmasına rağmen saçlarım gayet Koyu, kızıl değil yani. Kızıllık çok az var. Kahve oranı daha fazla. Yani bir kere daha yaptığımda 2 ve 3. de kahve oranı tamamen yerleşecek. 10 günde bir yapabilirsiniz bu maskeyi ve yeni saçlarınızın çıktığını göreceksiniz bu şekilde. Bir de şunu söylemek istiyorum ben. Küçük çocuklarınızın saçları kız olsun erkek olsun saç her yaştan insan için çok önemli. Az ise eğer, özellikle küçüklüklerinde lütfen saçlarını şu sıfır denilen bir yöntem var. Onunla kestirin ki birkaç defa kestirin, hem de yazları yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde görüyorsunuz, saçımı ayırdığımda da kızıllığı oldukça az. Bunu da bahçede çektirdim yine. Saç rengimi tam olarak görün, deneyecekler ona göre karar versin diye. Dediğim gibi çocuklarınızın saçlarını çok küçükken yılda birkaç kez sıfıra vurdurarak lütfen gürleşmesini sağlayın. Benim saç rengim bu şekilde. Deneyeceklere kolay gelsin. Hoşça kalın.